Şimdi son günlerde daha çok haberlerini ekranlara getir, getirmeye başladık. Sıfır otomobil satın alıyorsunuz ancak almış olduğunuz araçlarda kusurlar var. Peki nasıl olabilir? Hem sıfır araç alacağız hem de kusurlar. Peki ne yapılması gerekiyor? Bu sorunun yanıtına bakacağız. A Haber Ekim'den İslim İstanbullu bizi bekliyor olacak. Sözü hemen İslim'e bırakalım.
Evet Gökhan Kurt, yalnızca sıfır araçlar değil ki sıfır araçta nasıl kusur olur diye düşünürken ikinci el araçlarda da aynı şekilde aslında vatandaşı yakından ilgilendiren bir yayın hazırladık sizler için. Peki ya o araçtaki kusur nasıl anlaşılır? Çok basit, ekspertize gitmek elbette önemli. İşte bu konuyu konuşacağız. Uygulamalı olarak araç üzerinde göstereceğiz. Oto Ekspertiz Derneği İstanbul Başkanı Serdar Denizmen de bizlerle birlikte yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok teşekkürler efendim. Ee, şimdi sıfır araçlarda kusurlar çıkmaya başladı. İkinci el araçlarda zaten kusurlar çıkıyordu. Ekspertiz oldukça önemli. Sizler bize ne aktarırsınız? Vatandaş nasıl anlayacak araçtaki kusuru?
Öncelikle evet, sıfır araçlarda da son zamanlarda çok görünen e, değişen parçalar ve boyalı parçalar görüyoruz. Bunların da tespitlerini ekspertiz olarak bizler de tamamlayıp gerçekleştiriyoruz. Ama tabii ikinci el araçlarda daha önemli bir husus ve konu var. Hem değişen parça, hem kesilen parça, hem de işlemli parçaların noktasında artık bir teknolojimiz var. Mor ışık teknolojimiz. Bununla aracın üzerindeki hem boya tonlamasını, hem değişen parçanın tam renk, renk orantısını, hem de üzerinde herhangi bir şekilde işlem var mı yok mu, macun işlemi var mı yok mu çok net bir şekilde gösterebiliyoruz. Artık daha teknoloji ve daha stratejik davranıyoruz bu konularda. Çünkü gerçekten dolandırılma noktası artık had safhaya gelmiş.
Evet, hemen gösterelim. Vakit kaybetmeden mor ışık teknolojisi dediniz.
Evet, mor ışık teknolojisiyle e, şimdi e, aracımızın her iki tarafındaki renk tonlamasını görüyor olabilirsinizdür büyük ihtimal. Bu tarafın rengi başka, bu tarafın rengi daha başka. Bu taraftaki parçamızda işlem var. Bu taraftaki parçamızda herhangi bir şekilde bir kusur yok. Öne doğru gittiğimizde ve aşağı doğru indiğimizde tekrardan renk tonlamasını görebiliyorsunuz. Farklı farklı renk tonlamaları, macunlu işlem olduğunu da görebiliyoruz. Çünkü her ikisinin arasındaki renk tonu ve her ikisinin arasındaki farklılık gayet net bir şekilde belli. Ön tarafa doğru gittiğimizde aracın üzerindeki oluşan kılcal süreçleri görebiliyorsunuz. Her iki bir çamurluktaki hem üst çizginin ve alt çizginin arasındaki renk tonlamasını görebiliyorsunuz. Altta daha az işlem olmuş, üstte ise bir tık daha fazla işlem olmuş. Burada kusurlu aracın net bir şekilde hem boya kalınlığını hem macunlu işlem olduğunu ve herhangi bir şekilde değişen bir işlem varsa değişen bir işlem olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Üst tarafa doğru gittiğimizde e, biliyorsunuz e, bu civatalarda oynamalar oluyor ciddi derecede. Burada herhangi bir şekilde Civatalarda oynama var mı yok mu onları görebiliyoruz. Ve e, en önemlisi de şuna dikkat etmek lazım. Şurada görüyorsunuz e, işlemlerin var olduğunu, renk tonlamalarını. En önemlisi de bu süreçlerde araçlara kaplama yapıyorlar. Araçlarda kaplama olduğu zaman boya tonlama, tonu ve e, üzerindeki kalınlık herhangi bir şekilde belli olmuyor. İster istemez bu belli olmadığından dolayı da araçlardaki e, sisteme daha iyi bakmak lazım. Sökülen parçalara, değişen parçalara ve bununla alakalı oluşabilecek her türlü kronik noktalara bakmamız gerekiyor. Çoğu e, bu sıralar çok görüyoruz, çok denk geliyor. E, araçların kaputuna, tavanına, özellikle tavanda boya varsa tavanına kaplama yapıyorlar. Ne yazık ki kaplama yaptıklarında işte kaplamadan sebep e, oradaki boya orantısını göremiyoruz ve bundan dolayı biz diyoruz ki lütfen araçlardaki kaplamaları ikinci el araç sahibi olacak arkadaşlarımızın e, kesinlikle çıkartmaları ve söktürmeleri lazım arabayı alırken. Çünkü oradaki boya orantısı, boya tamlaması tam net bir şekilde göremediğimizden araçta işlem varsa da işlem yok diye satıyorlar. Bu da gerçekten ciddi derecede bir dolandırıcılık unsuru. Bu konuya da dikkat etmemiz gerekiyor.
Çok teşekkürler efendim. Oto Ekspertiz Derneği İstanbul Başkanı Serdar Denizmen bizlerle birlikteydi. Hem sıfır araçlarda hem de ikinci el araçlardaki kusuru nasıl anlaşılacağını konuştuk, aktardık diyelim ve sözü bu noktadan yeniden sizlere bırakalım.